Selam ve yeni vloga hoş geldiniz. Hala hastayım. Geçmedi, geçmiyor. Neyse. Ben size geçen sefer anlatmadım. Biz tatilden geldik. Tatilden önceden aslında bir şey farkına varmıştık arkadaşlar. Geçen sefer Heiko hakkında konuştum. Heiko bizim burada bir tane eve yakın hemen bir tane ağaç vardı. Onu biz aslında ufak kalır diye aldık ama bayağı bir büyüdü. O yüzden kestik onu. Çünkü zaten o yer şimdi sobalarımız falan değişecek ya, başka konu. Neyse kestik ve gördük ki benim evde arkadaşlar her camda balkon, nasıl derler, Fransız balkonu var. Biliyorsunuz neden olduğunu. Ondan sonra orada bir tane arı kovanı mı diyorlar asılı. İyi tamam dedik. Kalsın, hayvanları rahatsız etmeyelim. Haziran'dı. Onlar dedim ki ben yani Eylül'de, Ekim'de falan onlar giderler oradan. Tatile gitmeden önce bir şeye farkına vardık ki o Fransız balkonun olduğu pencerede orası misafir odası. Çok misafir gelmediği için yatılıya. O yüzden Indila'nın odası kaldı orası. Çünkü kediler Indila ve damat orada yatıyorlar. Hele kışın falan. Neyse. Orada pancur var. Pancur hep kapalı. Yazın olduğu için işte hep güneş girmesin diye. Ben de dedim ki yani tatile gitmeden önce bir havalandırayım orayı, sonra gene kapatırım gibisine. İyi ki sineklik var. Pancurun ipi var. Onu bir çektim, çekilmiyor. Pancur kasası duvarın içinde bir ses ama bir ses. <laughs> Yani arılar hem oradalar hem de pancur kasasının içinde. Ondan sonra ben bir korktum. Dedim biz evde yokken ne bileyim belki duvarı yiyecekler. Çünkü o kadar ses geliyor ki yürüyüşleri. Ondan sonra içeride bir şey yapıyorlar falan bilmem dedim. Hayvanlar da evde yalnız. Yani komşum ve bu sefer şey baktı. Görümcem ve sevgilisi kedilerimize baktı. Onlar günde bir iki sefer geliyorlar. Ya ne bileyim bir şey olursa, gelirlerse vesaire falan. Neyse kapıyı kapattım güzelce <laughs> tıka basa böyle Kapının anahtar deliğini bilen kapadım. Şey olmasın diye, oradan gelmesinler diye, olur da duvarı yerler gibisine. Yerler gibisine değil göstereceğim arkadaşlar. Yukarısı da aynı. Çünkü pancur kasası tahtadan kapalı. Göstereyim bak. Bakın burası da böyle. Pancur kasası şurada ve burası çok ince bir tahta arkadaşlar. Bu pancurda falan bir şey olduğu zaman bakın şu pancur aşağıda, yukarı çıkmıyor. Markus onu şuradan açıyor. Sonra gene eliyle çıkartıyor yukarıya. Ondan sonra gene çalışıyor otomatik elektrikli olduğu için. Burası çok ince bir tahta, çıkartıyorsun. Ondan sonra işte dediğim gibi hemen pancur kasasının içindesin. Dedim ya düşerse vesaire falan. Bakın yukarıda sesi falan duyacak mısınız? Şimdi gelin yukarıya götüreyim. Neyse, demek istediğim dün telefon açtım. Burzim burada. Tabii ki arıları falan öldürme yasak arkadaşlar. Çok pahalı. Yani 50.000 euroya kadar ceza kesiyorlar size. Birisi gelecek. Ondan sonrasına onları böyle özel bir süpürge gibi çekecek. Ondan sonra ormana gene bırakacaklar. Onun için biz para ödeyeceğiz. Bir de ben bunun farkına vardım. Bakın şurası beyazdı. Yani bir şey yaptılar ki. Sesi gelecek mi bir dakika? Ses duydunuz mu? Ben duydum. Bilmiyorum size ses geldi mi? Gelin bir de dışarıdan göstereyim size. Kadın ya bu hafta, bugün perşembe, ya bugün yarın cumartesi veya haftaya gelecek. Artık kadın mı kimse. Hadi dur ayakkabılarımı giyeyim göstereyim size. Bak görüyor musunuz? Burada arı yuvası vardı. Hadi dedik bir şey olmaz. Kışa kadar giderler. Bakın yukarıda görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bir de şey arısı değil arkadaşlar. Bal arısı değil. Eşek arısı da değil. Eşek arısı galiba honisi oluyor, çok büyükler falan. Bunlar galiba yabani arı mı deniliyor. Bunlar bal yapmıyorlar arkadaşlar. Bunlar böyle dışarıda bir şey yersin hemen gelirler vesaire.
Onlardan ama. Neyse, çok merak ediyorum kadın. Hadi tamam, o gördünüz ya Fransız balkonu ne olduğunu gördünüz zaten. Orada asılı olanı tamam kolayca alır yani. Ama o pancur kasasının içinde nasıl alacak? Odadan mı alacak? Dışarıdan mı bir türlü alacak? Bir şey mi sıkacak? Veya sıkacak değil de oraya bir şey, yani olabilir, bir şey de sıkabilir. Agresif olmasınlar diye. Ondan sonrasına bilmiyorum. Ama sonradan %100 yani pancur çıkmıyor. Gördüğünüz gibi çıkmıyor yukarı. Yani içi %100 arı yuvası olmuştur. Orası da temizlenmesi gerekiyor. Sonra inşallah pancurlara bir şey olmamıştır. Bayağı bir iş çıkartıyorlar yani gerçekten. Ben dedim ki ya o yuvanın içinde kalsınlar. Hayvanları ben dokunmam. Zaten bizim balkon bu tarafta, onlar öbür tarafta. Hayvanlara falan da bir şey olmaz. Girsin çıksınlar işte ne yaparlarsa. Ondan sonra arılar zaten dediğim gibi Eylül, Ekim'de falan gidiyorlar. Hayır arkadaşım, iki tür yabani arı varmış. Bir sürü arı türleri var ama iki tür yabani arı varmış. Onlar kışa kadar yani Eylül'ü bırakın Aralık'a, Ocağa kadar yani yaşayabiliyorlar. Bir de yaptıkları evde kalıyorlar gibisine. Onu bırakın pancurumu mahvediyorlar. <laughs> Onu bırakın korkuyorum ya duvardan falan gelirlerse. Hayvanlarım var. Kendim için o kadar korkmuyorum ama kedilerim var. Biz işe gittiğimiz zaman kedilerimiz evde yalnız. O kapıyı hep kapalı tutamam. Neyse gelsinler, kurtarsınlar arılarını, koysunlar bir yere. Bir de bu varmış, arılar bir kere yuva yaptıkları yere tekrar gelmiyorlarmış. İnşallah. Günaydın.
Merhaba.
Biz bugün kalktık. Ondan sonra hier kannst du doch hin.
Ist das ein Parkplatz oder ein Behindertenparkplatz?
Ja klar. Nee, kein Behindertenparkplatz. Vorne ist Behindertenparkplatz. <coughs> Hala öksürüyorum ve tara Markus'un da boğazı ağrımaya başladı.
Ich hole die Karte.
Markus ananas suyu çok çok iyi geliyor boğaz ağrısına falan. Onu almaya gittik. Ondan sonra DM'den birkaç tane ilaç almaya gittik. Ve şimdi dedik ki dışarıda gene kahvaltı edelim. Park yeri bulduk ve Evet, öyle kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Hasta hasta. Valla bugün cuma, haftaya gene işe gidip yani başlayacak mıyım falan bilmiyorum. Çünkü bu halde gidemem doğrusunu isterseniz. Böyle kalırsam pazartesi günü tekrardan doktora telefon açacağım. Diyeceğim ki beni bir hafta daha raporlu yazsın. Çünkü kendimi hala berbat hissediyorum. Evet, öyle. Gidelim kahvaltıya. Biz eve geldik ve size neler aldığımızı göstereyim hemencecik. Bir tane Listerine arkadaşlar. Ondan sonra öksürük şurubu. Şöyle bir tane aldık Klosterfrau markasından. Ondan sonra bir tane de Tetesept şurubu. Şimdi şundan içtim. Çok iyi geldi. Duyuyorsunuz, öksürmüyorum. Şunlar aslında Dolo Dobendan diye eczanede var. Ama tabii ki DM'de daha ucuza. Bu limonlu emme tableti. Öyle diyeyim. Bu şekersiz emme tableti. Ondan sonrasında bunlara kaç para vermiştim? Schatz, was haben wir beim DM bezahlt, außer Geld? Betrag? <laughs> Mhm.
Insgesamt? Du hast den Kassenzettel noch bei dir, ne?
Ich habe ihn nicht mehr.
30 Euro?
30 euro civarı, evet doğru. Oradan kitapçıya gittik çünkü Markus biliyorsunuz arkadaşlar bu Lego işlerinden falan hep %90 yani köpek veya kedi Yapıyor. İnsanlar resimlerini gönderiyorlar vesaire falan ve o yüzden kendisine dedi ki böyle bir tane kitap istiyorum. Böyle bütün dünyanın köpekleri, cinsleri falan içinde olsun. İnsan gene de ne kadar interneti falan da olsa gene de böyle elinde, biz öyle alıştık diyeyim. Yani biz okulda da falan hep yani kitap vardı elimizde. Ve internet olduğu halde gene de diyoruz ki alalım kitap. Böyle bir tane kitap aldı. 550 cins köpek. Şöyle bakın. Var. Resimleriyle. Ondan sonra benim arkadaşımın yakında doğum günü var. Görümcemin doğum günü var. O yüzden şöyle çok güzel kartlar aldım. Şu da çok hoşuma gitti. Ondan sonra şurada bir şey var. Göstereyim mi? Loriot, Almanya'da çok ünlü olan bu ama 2024 takvimi böyle tek tek yırtıp şey yapıyorsun. Bunu görümceme aldım. Doğum günü için birkaç tane şeyler alacağım işte. Ondan sonrasını bu kadar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Alışveriş yaptık. Kahvaltı yaptık, geldik. Ben iyileşmeye çalışıyorum. Markus inşallah hasta olmamaya çalışıyor. Dediğim gibi bu sabahleyin o da boğazı ağrırarak uyandı. Vallahi bir bakalım ne olacak.
Also es ist irgendwie eindeutig, aber
Ich weiß nicht, ob ich <coughs> irgendwas zu verpassen. Oder oh, die kleine Pan, die kleine ist voll.
die
Selam arkadaşlar. Hala evdeyiz. Hala hastayız. Geçmedi. İnanın geçmedi. Bugün ikinci hafta, çarşamba günü. Ben ikinci hafta şimdi raporluyum. Markus bu hafta raporlu. Markus'u bu hafta tamamen yani yere vurdu. Burnu akıyor vesaire falan, yani çok kötü değiliz. Biliyoruz ne olduğumuzu, yani doktor da söyledi, çok feci üşütmüşsünüz dedi. Ama Allah'ıma şükür yani ciğerler Sağlıklı veya işte zatürre gibi bir şey falan değil. Neyse, evde bol bol yatıyoruz. Sırf çay içiyoruz. Ondan sonrasında yemeğimizi yapıyoruz. Bir ben yapıyorum, bir Markus yapıyor. Markus zaten geçen hafta alışverişe gitmişti, iyi ki. Videoyu açtım. Neden? Çünkü size haber vermek istiyorum. Şimdi telefon geldi. O bizim arılar vardı ya. Adam bir saat sonra falan, bir, bir buçuk saat sonra geleceğim dedi. Vallahi çok merak ediyorum. Belki çekerim. Nasıl yaptığını, ettiğini vesaire falan. Gene yukarıya gittik, bir çektik. O ses bana, nasıl diyeyim ben size, o sesi duyduğum zaman böyle bütün vücudum diken diken oluyor. Çok berbat. Bakın göstereyim. Markus temin açtı birazcık. Şurada bir tane var. Hadi bakalım. Bir de onu da söyleyeyim tekrardan. Öldürmüyorlar arkadaşlar. Alacaklar ve ormanda bir yere koyacaklar. Ondan sonra ne bileyim, gelmezler inşallah bir daha.
Krass.
Oo.
Was da alles runterfällt.
Evet, geldi gördünüz. Ve sanırım kraliçeyi aldı ve daha şimdi dışarıda olanlar gelecek ama görecekler ki yuvaları bozulmuş, edilmiş. Ve 2 hafta sürer dedi. 2 hafta sonra zaten hepsi giderler dedi. Öyle. Bu vlog da böyle olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bilgi dolu bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.